Evet, iki bin on üç iki bin on dört sezonu yirmi beşinci maçta tekrar birlikteyiz. Maça gidelim. Maçta oyun planı olarak değişikliklerim olacak. Evet, sakatlığı süren Bakis Tutay yerine orada e, kimi oynatalım? Lisagavski'yi oynatacağım. Almelini'yi orada tutup şimdi Bakis Tutay yerine de oraya e, kimi alacaktım? Lisagavski'yi çıkardık. Şimdi oradan aldık. Sağ kanatta Özer'le oynamayı düşünüyorum bu sefer. Evet, bu maç böyle devam edecek. Sonradan orada değişikliklerim olacak zaten. Evet, başlama vuruşuyla maç başlasın. üç forvet çıkıyoruz. Gole yönelik oynuyoruz artık. Diego baskıyı yapıyor. Şimdi Lisagavski de oradaydı. Lisagavski, evet. Özer orada geldi. Kademeye girdi. Şimdi Gökhan Gönül orada sola açılan top. Dikkat etmek lazım. Şimdi Kolman. Oo. Çok erken yedik golü. Neyse, ilk atak onlardandı. Biz çabuk gol yedik. Bu bizim için çok kötü oldu. Şimdi Hasan Ali, şimdi Stoğa attı. Sto'dan şimdi sola geldi top. Sov, o Sova sert bir hareket geldi. Orada bir sarı kart olması lazım. Evet, orta geldi. Kimse yok. Çok güzel bir yere orta açtı aslında. Evet, Viego kötü bir kafa vuruşu. Kötü bir kafa vuruşu Viego'dan. Evet, şimdi havalandırılan top. Evet, Musa Sow şimdi Viego'ya attı. Viego ilerliyor. Lisagavski attı. Lisagavski orada bir faul olması lazım ama Lisagavski geçti. Lisagavski dışarı vurdu. Lisagavski dışarı vurmasını beklemiyorduk açıkçası. Evet. Şimdi Stoğa kafa topu işte gelmesi biraz kötü oldu. Hakem faul verdi. İlk yarı bitmeden kesinlikle bir gol bulmamız lazım.
Evet, şimdi topu kaptık. Lisagavski aldı topu. Lisagavski topu sürüyor. Lisagavski, Lisagavski hızlanacak Lisagavski ama kaptırdı. Aa, Lisagavski orada kaptırdı. O kötü oldu. Sto alamadı topu. Evet, şimdi Kolman geldi. Gökhan Gönül'le birlikte. Evet, maçın hakimiyeti, kontrolü rakip takımda şu anda. Biz biraz daha hızlı gole yönelik hareketler yapmamız lazım ama rakip de geliyor yani. Rakip de geliyor. Dikkatli olmak lazım. Evet, şimdi Hasan Ali topu aldı. Hasan Ali Sto bekliyor. Şimdi Musa Sow geçmedi. Musa Sow geçmedi. Hasan Ali kaybetti topun peşinde. Almak lazım. Evet, şimdi aldık. Oraya Hasan Ali'ye attı. Hasan Ali'den Almeleni'ye, ondan Viego'ya. Viego'dan geçmedi. Arkadaşına gelmedi top. Şimdi ama Lisagavski kaptı topu. Viego'ya attı. Viego'dan şimdi Özer orada sağ kanatta aldı topu. Özer şimdi içeriye doğru çekti. Viego. Viego. Viego vuramadı. Olmadı. İçeriye ufak ufak sızdı. Güzel oldu bu ama. Yani gerçekten yani demekten başka bir şey bulamadım. Orada bırakmamak lazım. Bırakmamak. Şu kafa toplarından sonrasını alıyorlar. Evet, Lisagavski şimdi aldı topu. Lisagavski şimdi çekti. Lisagavski içeri girecek. Lisagavski şimdi Viego'ya attı. Viego döndü vurdu, olmadı. Viego döndü vurdu, olmadı. Kale arkası dönüktü. İlk yarı bitmek üzere. O da bitebilir maç. İlk yarı bitti. Musa Sow'u göbekte oynatmak lazım. Böyle bir oyun planında değişiklik yapacağım. İkinci yarıya başlayalım. Çabuk bulursak rakip gibi ikinci golü de bulma şansımız olur. Şimdi Hasan Ali topla ilerliyor. Hasan Ali evet aradan istediğini atamadı. Stoch orada boştu aslında. Oo, geçmedi. Geçmedi. Şimdi Özer. Özer'den Musa Sow'a. Musa Sow'dan Lisagavski. Lisagavski şimdi alabilir mi? Orada bir faul olması lazım. Lisagavski istediği pası atamadı. Oo, çok tehlikeli. Arkadan kaçtı. Soldan geliyor rakip. Soldan geliyor. Dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Volkan Demirel. İnanılmaz bir kurtarış bu. Volkan. Volkan, Volkan. Müthiş kurtardı.
Müthiş kurtardı Volkan. Evet, Hasan Ali şimdi topu sürüyor. Önünde bir boşluk var. Hasan Ali şimdi attı topu. Taç bizim. Hasan Ali ondan Viego'ya. Viego. Evet. Musa Sow kafa topu. Olmadı. Musa Sow. Bir anda top boşta kaldı. Kolman. Özer. Özer yapma bunu, alın şunları. Kolman'ın şu toplarını özellikle kaçırmamaları lazım. Kolman tekte çünkü güzel indiriyor topu. Evet, Lisagavski, Lisagavski, Lisagavski olmadı. Olmuyor bugün, istenilen yapılamıyor. Mağlubiyetten kurtulmak lazım. Evet, Diego şimdi topu aldı. Evet, Musa Sow'un önüne doğru. Musa gidiyor. Musa, Musa, Musa. Şu kaleciyi geçemiyoruz. Kaleciyi geçemiyoruz. Çok da güzel bir pastı. İnanılmaz bir pastı diyebilirim. Ama bir türlü isteneni yapamıyoruz. O tehlikeli. Tehlikeli, dikkat. Dikkat, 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 dikkat. Aman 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 aman. Korkulan başımıza gelmeden bitirmek lazım bu işi. Evet. Nahuye. Evet. Musa Sow'a. Musa Sow'dan şimdi Özer'e. Özer bekledi. Özer şimdi attı. Lisagavski. Lisagavski topu aldı. Lisagavski şimdi geçti. Lisagavski bugün çok kötü. Bugün çok kötü. Evet, şimdi içeriye doğru girmeye çalışıyor rakip oyuncu. Rakip oyuncu içeriye girdi. Şimdi önüne aldık. Evet, son dakika artık Lisagavski ilerliyor topla. Lisagavski şimdi Özer'e attı. Özer'den bugün mağlubiyeti hak ettik kesinlikle. Evet, bir sıfır yenildik. Bir dahaki maçta görüşürüz.